Yayında mıyız?
Video alıyorum.
Doğan'a hadi bay bay yap. Bay bay yap hadi. Bay bay yap. Hadi köydeki dayılarına bay bay yap.
Bay bay yap hadi. Bay bay yap. Bay bay yap.
Bir anlat Mustafa abi.
Sağ ol ya.
Söyle.
Ne söyleyeyim vallahi. Bundan iyisi yok abi.
Söyle söyle.
Beraber bir aradayız. Eş, dost, hepimiz buradayız. İnşallah bir dahaki senede daha güzel, daha beraber oluruz.
İnşallah.
İnşallah. Daha gelmeyenimiz Kimi benim bugün mü?
Kaç kişi var?
Burada?
Yok yok, burada kaç kişi var?
Vallahi bilmiyorum ki burada şu anda. Hiç en az 500 kişi falan var oralarda. Ama bu yeterli değil yani.
Gelsinler diyorsun. Seneye karşıda yapacağız.
He?
Seneye kesin karşıda yapacağız.
İnşallah. Bu sene burada. Bir dahaki sene karşıda. Bir dahaki sene de köyde yapalım. Köyde.
Köyde mi istiyorsun?
Ya köyde Olabilir.
Düşünüyoruz da onu.
Niye? Güzel mevkimiz var yapmaya. İyi bir yerimiz var.
Hayırlısı. Seneye karar veririz.
Ama işte ne var? İstanbul'dan herkes belki gidemeyebilir.
Evet, bayrama denk getirmemiz lazım. Onun programı var, düşüncemiz var. Ama hangi seneye yapacağız onu bilmiyoruz. Biraz daha bu tarafta İstanbul'da yaygınlaştıralım da ondan sonra götürelim diyorum.
Vallahi biraz daha bu yıl bu dördüncü oldu benim.
Dördüncü sefer geliyorum.
Dördüncü sefer geldi. Ama bu yıl daha şeyli, bu sene iyi hoşuma gitti.
<laughs> Bu sene güzel. Sağ ol abi.
Aha, amcası bir taraftan, yeğeni bir taraftan.
Ayşe Hanım, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Feride Hanım, siz de hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Onu doyurun.
Lakabın neydi?
He?
Sen lakabın neydi?
Az mı taş attı ya?
Tabii tabii. Yaşlandık ya.
Masraf masraf.
Keyifler nasıl söyle bakayım.
Çok iyi şu an.
Çok iyi.
Evet.
Nasıl piknik?
Çok güzel.
İyi bakalım.
Sağlık.
Sence nasıl? Anlat bakayım.
Bence de.
Sen kimsin? Bir tanıt kendini.
Hangi köydensin? Kaçtı? Vay, arabalarınız var ha. Ne güzel. Bakın bakayım bir. Bakın. Ne güzel arabalarınız varmış ya. Nereden aldınız onu?
Tabii ki de marketten.
Marketten mi aldınız?
Çağırmadınız ama. Hediye verdiler ya.
<laughs> Mustafa Ali.
Teşekkür ederim işte. Mustafa Efe.
Nereden sabahtan beri?